Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden mama. Kuşlarımıza bir mama yaptım. Hem de sizlere videosunu paylaşmak istedim. Ayrıca kuşlarımız yeme düştü. Şovlarımız var, japoneslerimiz var. Onları göstereceğim. Ee, mamamızın içinde neler var? Ee, onları isterseniz size kısaca sayayım. Yumurta var arkadaşlar. beş tane yumurta yap, e, doğradım içine. Rendeledim yani. dört dilim, yani dört tane havuç arkadaşlar. Kırmızı turp bir tane. İşte beyaz turp bir tane. Atıyorum arkadaşlar. Ee, başka ne vardı? Kırmızı lahana bir tane. Yani yarım. Ondan sonra arkadaşlar dereotu, maydanoz, işte ee, nane. Bunlar var arkadaşlar. Bunları bir güzel harmanlıyoruz ve Powermax'ın mamasını kullanıyorum. Zaten kanalımızda e, mama videolarımız var. İzlemeyeniz varsa videonun sonundaki yan ekrandan da izleyebilirsiniz. Sağ üstten i harfinden de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şovlarımız yeme düştü. Bakın şurada bir şovumuz var. Yavru yemiyor artık. Yani e, yem de kalmamış. Gördüğünüz gibi. Hemen şunu alalım. Bakın görüyorsunuz bebeğimizi. Bu beyaz yüz, beyaz surat, erkek. Ya erkek bu sezon artık erkek çok atmaya başladı nedense. Erkek kuşumuz çoğaldı. Ben dişi yapmak istiyorum ama dişimiz kalmadı ya. Dişi sıkıntım var bu aralar. İnşallah dişi sorunumu da çözmüş olacağım. Ee, Japoneslerimiz var. Gördüğünüz gibi bebek Japoneslerimiz burada. Ee, İnşallah güzel gene büyüyecekler. Burada da var. Sahiplenmek isteyeniniz varsa videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ee, bir tane arkadaşımız da videomu tekin izlemiş. Yani nasıl bir arkadaş da bilmiyorum da WhatsApp'tan bana sesli mesajlar gönderiyor. İşte diyor ben sahiplenmek istiyorum. Tamam diyorum, ücretli. Yani anlam veremiyorum arkadaşlar. Yani ücretsiz Japones istiyor. Neyse o konulara girmeyeceğim. O arkadaş kendini biliyor. Engelledim kendisini de. Abuk subuk yani konuşmalar atmasın bana. Rahatsız etmesin yeter. Evet şimdi geçelim mamamızı e, bir servisini yapalım. Bir arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde.
Evet, mamalarımızı kaplara koydum. Şimdi servisinizi bir yapalım. Ee, bu arada bu kuşumu sezon başından beri eşledim. Bu takımımı da ayıracağım. Geçen videoda da söyledim, unuttum. Buraya başka bir takım atsam daha iyi, daha karlı. Dişimiz e, yumurtlamıyor. Eşleşiyorlar ama yumurtlamıyor. Dişiyi değiştirelim. Evet, şimdi geçelim bir servisimize yapalım bakalım. Kuşlarımıza. Bir şunları servisini yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, e, mama servisimizi yaptık kuşlarımıza. Hemen bakın, salmaya atar atmaz zaten kuşlarımız hemen üşüşmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Bitiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Yiyorlar. Bu arada kuş sahiplenmek istiyorsanız, ücretli kuş sahiplenmek istiyorsanız videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz vasıflı şovlarımız, işte vasıflı jumbo tepelerimiz, albinolarımız, japoneslerimiz, ne isterseniz elimizde mevcut. Yani elimde mevcut. Takım halinde tek tek işte nasıl dilerseniz kuşlarımız vardır. Alabilirsiniz, sahiplenebilirsiniz. Ücretli. Dediğim gibi parasını, değerini veren, öyle üçün beşin hesabını yapmayan, tantana yapmayan, sağlıklı, sağlam ee, insanlara kuşlarımızı sahiplendiririz. Bakın <clears throat> iyileşen dişimiz de orada. Onu da yakında eşleyeceğim. Eşleme videosunu da sizlere paylaşacağım. Ee, o dişimizi de güzel bir erkeğimize inşallah atacağız. Ee, vasıflı bir erkeğimize atmayı düşünüyorum. Ki e, kuşun soyunu biliyorum. Kuşumuzun kanını da biliyorum. O yüzden e, kuşun kanı da soyu da bende olduğu için arkadaşlar, güzel alttan vasıflı yavrular geleceğine inanaraktan vasıflı bir erkeğe atacağız Allah'ın izniyle. Evet, gördüğünüz gibi erkeklerimiz gayet sağlıklı erkeklerimiz var. Hırçın, kür uygulaması yapılmış jumbo tepelimiz var. Bakın şurada albino. İsteyenleriniz tam basma tepe. Yani elimizde çeşitimiz çok arkadaşlar. Tek tek e, fotoğraf çekip Facebook'tan ya da Instagram'dan paylaşmak istemiyorum. Yani e, o tür zamanım olmadığı için ben hep YouTube üzerinden e, videolarımda sesleniyorum, söylüyorum. Emin olun yani fotoğraflar paylaşsam diğer insanlar gibi Facebook'larda, gruplarda e, hepsi satılır yani, çoğu gider. Yani zamanım olmadığı için kendi Instagram'ımda bile e, yok yani video, resim, yani bir şey paylaşamıyorum arkadaşlar. İşten dolayı kusuruma bakmayın.
Gördüğünüz gibi. Mamamızı da yaptık. Kuşlarımıza servis yaptık. Ee, bu takımımı da ayıracağım. Eş tutmayan takımlarımı videodan sonra ayırayım ya. Yani yavru alamadım. Bu takımımı da ayırayım. Yani hiç yoktan eş tutacak yavru alabileceğim dişiler, erkekler atsam daha iyi. Çünkü sezonda çalışmamız lazım. Burada ne varmış? Buranın yemliği dolmuş. Çok sağlam yavru bakıyor sağ olsun babamız. Jumbo tepelimiz. O yüzden ee, sıkıntı yok kuşlarımızda. Gördüğünüz gibi. Bu, yani bu dişimizi buraya attım. İnşallah buradan da güzel bir kuluçka istiyorum. Bunun yavruları burada. Anne renginden çok aldım. Ee, bu sezon iki tane daha geldi anne renginden. Geçen sezondan bunların abisi var. Abisini sizlere hep göstermek istiyorum. Sarı yüz abisi var. Geçen sezondan anne o. Aynı şekilde. Abimiz nerede abimiz? Abimiz burada yerde, bakın arkadaşlar, sarı yüz. Geçen sezondan çok güzel oldu kuşumuz, maşallahı var. Eşleyebilirim onu da. Ee, işte bunun bir kardeşi de Jumbo tepelimi atmıştım ilk önce o sarı yüzü. Onun dişisi de yani bir ablası da burada. Babaları, bu dişimizin babası da Jumbo tepeli arkadaşlar. Yani soyları bildiğim için e, problem yok. Babası da burada zaten Jumbo tepeli. İlk önce ilk geldiğinde dişimizi Jumbo tepelimize atmıştım. Dedim ki sarı yüz tepeli alır mıyım diye, ama alamadık. Nasip kısmet olmadı diyebiliriz. Ee, işte farklı farklı çalıştırıyorum kuşumuzu. Bakalım ne olacak. Evet, üretimhanemize hızla, üretimimize daha doğrusu devam ediyoruz. Kuşlarımızı sahiplendiriyoruz isteyenlere. Hey maşallah. Mamaları da yiyorlar. Videodan sonra da gereken onları ayırayım. Farklı bir takım çalışması yapayım oraya. Ondan sonraki videomda da size anlatır ve gösteririm. Bilginiz olur. Evet, bir videomuzun daha sonuna yavaş yavaş gelelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. İlerleyen bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle.
Hepiniz hoşça kalın ve dostça kalın diyorum arkadaşlar. Maşallah güzel yavrularımız yeme düşüyor. Evet.